Bugün elimizde gerçekten üzerinde durulması gereken metinler var. Emekli İmam Hatip ve araştırmacı yazar Mithat Güdü'nün kaleminden çıkma ve bu metinler modern dini kurumları, yani günümüzdeki pratikleri oldukça cesur bir şekilde masaya yatırıyor. Kaynakları incelerken bizi en çok çarpan şey bariz bir gerilim oldu. Yani bir yanda inanılmaz bir dini faaliyet yoğunluğu görüyoruz. Diğer yandansa bu faaliyetlerin toplumsal hayatta beklenen o köklü dönüştürücü etkiyi yaratmadığına dair derin bir sorgulama var. Bizim de amacımız tam olarak bu gerilimin merkezine inmek.
Evet, bu gerçekten de meselenin kalbi. Güdü metinlerinde önce hani hakkı teslim ediyor. Sosyal medya akışlarına, cami panolarına baktığınızda gördüğünüz o manzarayı tarif ediyor. Samimi bir gayret ve gözle görülür bir hareketlilik söz konusu. Kimse bu çabaları görmezden gelemez.
Tabii, ortada ciddi bir organizasyon, bir insan gücü var ama tam da bu noktada Güdü o can alıcı soruyu soruyor. Ve bu soru aslında bütün metinlerin ana fikri gibi. Bu kadar çok faaliyete, bu kadar çok emeğe rağmen toplumun ahlakında, adalet anlayışında, ticaret hayatında neden arzu edilen o büyük dönüşümü göremiyoruz?
Aynen.
Yani bu etkinlikler iyi niyetli birer meşguliyete, belki de sadece vicdanları rahatlatan birer rutine mi dönüşüyor?
Tam olarak bu. Hatta daha da keskin bir dille soruyor. Biz insanlara dini mi anlatıyoruz, yoksa dini hatırlatan etkinlikler mi yapıyoruz?
Arada çok büyük bir fark var.
Devasa bir fark var. Biri hayatı inşa eder, diğeri ise sadece mevcut hayatın içinde bir anlığına bir huzur molası verir. İşte Güdü'nün bütün eleştirisi bu ikisi arasındaki farkı ortaya koymak üzerine kurulu. Ve ona göre bu farkın temel sebebi tevhid kavramının içinin boşaltılmış olması.
O zaman gelin bu anahtar kavrama daha yakından bakalım. Çünkü Güdü'ye göre bütün meselenin kilitlendiği yer burası. Tevhid. Çoğumuzun aklına hemen Allah birdir cümlesi geliyor ama metinler bunun bir okyanusta sadece bir damla olduğunu söylüyor.
Çok doğru bir benzetme. Güdü, kelime-i tevhidin sadece bir onay cümlesi değil, bir hayat manifestosu olduğunu vurguluyor. İki temel direği var ve bu direkler olmadan bina ayakta duramaz diyor. Birincisi nefi, yani reddetme.
Reddetme.
Evet, la ilahe, hiçbir ilah yoktur derken bu sadece 3000 yıl önceki Lat'a, Menat'a, Uzza'ya bir reddiye değil. Bu bugünün modern ilahlarına da bir reddiye.
Peki modern ilahlar derken neyi kastediyor? Bu biraz soyut kalabiliyor. Metinlerde buna dair somut örnekler var mı?
Olmaz mı? Çok net bir şekilde tanımlıyor. Diyor ki, eğer hayatının kurallarını belirleyen şey vahiy değil de günümüzdeki seküler ideolojilerse o bir ilahtır.
Eğer kararlarını yönlendiren şey Allah'ın rızası değil de nefsinin doymak bilmeyen arzu ve tutkularıysa o bir ilahtır.
Çok daha gündelik bir örnekte veriyordu sanırım.
Evet, tüketim kültürü. Eğer her yıl çıkan yeni telefon modelini sırf geri kalmamak için ihtiyaç duymadığın halde borca girerek almak zorunda hissediyorsan, seni yöneten o anki otorite piyasanın dayattığı bu kültürdür. La ilahe derken işte bütün bu otoritelerin hayatımızdaki belirleyiciliğini reddetmekten bahsediyoruz.
Anlıyorum. Yani bu sadece felsefi bir reddiye değil, aynı zamanda pratik bir başkaldırı. Peki reddettikten sonra yerine ne koyuyoruz? Manifestonun ikinci kısmı ne?
İkinci kısım ispat yani onaylama. İllallah, ancak ve sadece Allah vardır diyerek reddettiğimiz tüm o sahte otoritelerin yerine tek bir mutlak otoriteyi yani Allah'ı koymak. Ama bu da sadece kalben bir onay değil, bu hayatın tamamında bir otorite kabulü. Siyasette, ticarette, hukukta, aile hayatında, sanatta.
Parçalamadan.
Kısacası hayatı parçalara ayırmadan bütüncül bir teslimiyet.
İşte bu parçalanmış kimlik meselesi metinlerde sıkça vurgulanıyor. Cuma günü camide son derece dindar bir Müslüman olup, pazartesi sabahı ofisinde daha fazla kâr için çalışanının hakkını göz ardı eden bir iş insanı olmak, Güdü'nün tevhid zedelenmesi dediği şey tam olarak bu sanırım.
Aynen öyle. Bu, tevhidin bir hafta sonu dini olmadığını, 7/24 çalışan bir işletim sistemi olduğunu söylüyor. İbadet anındaki teslimiyetin, dükkanın kapısından çıkınca, meclis kürsüsüne gelince veya bir sözleşme imzalarken de devam etmesi gerektiğini vurguluyor. Aksi halde inandığını iddia ettiğin şey hayatına hükmeden değil, sadece hayatının bir köşesine sıkıştırdığın kültürel bir aksesuar haline geliyor.
Bu çok güçlü bir ideal, fakat burada aklıma pratik bir zorluk geliyor. Türkiye özelinde Diyanet gibi anayasal sınırları olan, siyaset üstü kalması beklenen kurumlar var. Bu kadar geniş ve hayatın her alanına dokunan bir tevhid anlayışını bu yasal sınırlar içinde nasıl anlatabilirler? Yani bir cuma hutbesinde finans sisteminin putperestliği gibi bir konuya girmek doğrudan siyasi bir tartışmanın fitilini ateşlemek olmaz mı? Bu çok hassas bir denge.
Bu harika bir soru ve Güdü bu sorudan kaçmıyor. Metinlerde bu duruma fıkhıl vakia, yani gerçekliğin fıkhı veya içinde bulunulan durumu doğru okuma sanatı diyebileceğimiz bir kavramla yaklaşıyor. Bu hukuki ve siyasi sınırların bir realite olduğunu, hatta bazen dini bir hakikati dile getirmenin bile bedel gerektirdiği bir iklimde yaşandığını kabul ediyor.
Peki bu bir mazeret mi yoksa bir başlangıç noktası mı?
İşte kilit nokta burası. Güdü'ye göre bu bir mazeret değil, stratejinin başlangıç noktası olmalı.
Bu zorluklar tevhid mesajını sulandırmanın veya onu sadece namazın şekil şartları gibi güvenli alanlara hapsetmenin gerekçesi olamaz diyor. Mesele bu imkansızlıklar içinde yeni imkanlar aramaktır. Yani illa bir siyasi partiyi veya bir bankayı hedef göstermek zorunda değilsiniz.
Anlıyorum.
Ama kul hakkı kavramını anlatırken bunun sadece komşunun tavuğunu çalmak olmadığını, aynı zamanda bir işçinin sigortasını eksik yatırmanın, kamu ihalesinde yolsuzluk yapmanın da modern zamanların en büyük kul hakkı ihlallerinden olduğunu anlatabilirsiniz.
Yani odak noktasını kişilerden ve kurumlardan alıp evrensel ahlaki ilkelere kaydırmak.
Tam olarak bu. Tevhidi bir ahlak ve adalet nizamı olarak sunmanın yollarını bulmak. Bu yapıldığında mesaj siyasi bir polemik olmaktan çıkıp toplumun vicdanına hitap eden bir çağrıya dönüşür. Ve bu bakış açısı ibadetlere olan yaklaşımımızı da kökten değiştiriyor. Namaz, oruç gibi ibadetler kendi başlarına birer amaç değil, Müslümanı o büyük sorumluluğa, yani hayatın tamamında Allah'ın otoritesini kabul etme hedefini hazırlayan birer disiplin süreci, birer antrenman sahası.
Eğer bu bağlantı kurulmazsa, ibadetler sadece estetik birer ritüele, bir tür manevi jimnastiğe dönüşüyor.
Ve ne yazık ki dönüşme tehlikesi taşıyor. Güdü'nün metni şu soruyu gündeme getiriyor. Allah'ın yerlerin ve göklerin tek sahibi olması, bugünün siyaseti, ekonomisi ve hukuku açısından ne anlama gelir? Bu sorunun cevabı camilerimizde ne kadar net bir şekilde veriliyor? İşte bu sorgulama bizi metinlerin en çarpıcı bölümüne, o meşhur düşünce deneyine getiriyor.
Evet, ben de oraya gelmek istiyordum. Belki de bütün bu soyut tartışmaları somutlaştıran en etkili kısım bu. Hazreti Muhammed bugün aramızda olsaydı bu modern karmaşada, bu dijital çağda tebliği nasıl yapardı? Bu, mevcut durumu değerlendirmek için çok güçlü bir ayna tutuyor.
Kesinlikle. Ve Güdü bu soruya birkaç maddede adeta bir yol haritası çizer gibi cevap veriyor. İlk olarak teknolojiyi kullanırdı diyor. Ama nasıl? Bugünkü gibi sadece etkinlik duyurusu veya görüntü verme aracı olarak değil.
Yani bu haftaki sabah namazı buluşmamıza tüm halkımız davetlidir afişi paylaşmaktan daha farklı bir şeyden bahsediyoruz.
Yok, daha derin bir şeyden. O, sosyal medyayı bir gönül kurma ve hikmet yayma mecrası olarak kullanırdı. Bizi sürekli tüketime yönlendiren algoritmaların karşısına insanları hakikate, adalete ve derin düşünceye yönlendiren içeriklerle çıkardı. Yapay zekadan sosyal ağlara kadar her aracı tevhidi sadece teorik bir bilgi olarak değil, modern insanın bunalımlarına çözüm sunan bir yaşam alternatifi olarak sunmak için seferber ederdi.
İkinci olarak da sanırım nicelikten çok niteliğe odaklanırdı. Günümüzün o sayı takıntısına karşı bir duruş sergilerdi.
Kesinlikle. Metinde çok güzel bir ifade var.
O, asla sayıların ve istatistiklerin peygamberi olmadı. Kaç bin like aldığına, etkinliğe kaç kişinin katıldığına bakmazdı. Mekke'de sayıca bir avuç ama nitelikçe çelik gibi bir Darül Erkam nesli yetiştirdiğini hatırlatıyor. Bugün de binlerce kişinin katıldığı ama kimsenin hayatının değişmediği o devasa salon programları yerine dokunduğu her insanın ticaret ahlakını, adalet duygusunu dönüştüren çekirdek kadrolar, öncü nesiller yetiştirirdi.
İşte burada o çok güçlü ifadeyi kullanıyor. Yaşayan tevhid kaleleri. Bu metafor beni gerçekten çok etkiledi. Sadece bir birey değil, bir kale.
Evet, bu metafor üzerinde biraz duralım çünkü bütün felsefesi burada gizli. Bir kale nedir? Korunaklıdır, savunma mekanizmaları vardır, kendi içinde bir yaşam kültürü barındırır ve dışarıya karşı bir duruş sergiler. Yaşayan bir tevhid kalesi olmak da tam olarak bu demek. Sadece bireysel olarak dindar olmak değil, ailenizle, işinizle, duruşunuzla etrafınızı saran ahlaki çürümeye karşı bir sığınak, bir direniş noktası oluşturmak demek.
Bir örnek verebilir misiniz?
Tabii, mesela faizin ve aldatmanın normalleştiği bir piyasada borca batmış rakibini sömürmek yerine ona el uzatan bir esnaf iş yeriyle birlikte bir tevhid kalesidir. Not kaygısıyla ezberciliğin dayatıldığı bir eğitim sisteminde öğrencilerine eleştirel düşünmeyi ve karakteri öğreten bir öğretmen sınıfıyla birlikte bir tevhid kalesidir. Güdü'nün bahsettiği şey bu kaleleri inşa etmek.
Ve bu kaleler doğal olarak modern putlarla bir mücadele içinde olacaktır. Üçüncü nokta da buydu sanırım.
Kaçınılmaz olarak Güdü diyor ki, o günün putları Lat, Menat ve Uzza taştan ve tahtadandı. Bugünün putları ise daha soyut ama daha sinsi, sınırsız tüketim hırsı, faize dayalı ekonomik sömürü, dijital bağımlılıklar. Peygamber bugün gelseydi tebliğini sadece namazın nasıl kılınacağına indirgemezdi. La ilahe illallah ilkesiyle insanı köleleştiren bu modern sistemlere karşı kökten bir reddiye sunardı. Yani onun tebliği insanlara sadece manevi bir huzur değil, aynı zamanda haksızlığa ve sömürüye karşı bir direniş bilinci de aşılardı.
Ve tüm bunların merkezi olarak da camiyi ama bugünkü işlevinden çok farklı bir şekilde konumlandırırdı. Cami hayat bütünlüğü.
Evet, son ve belki de en önemli nokta bu. Onun rehberliğinde cami, metnin ifadesiyle sadece namaz kılınıp çıkılan bir mekan veya bir tören alanı olmazdı. Aksine Medine'deki Mescid-i Nebevi gibi ekonominin ahlaki temellerinin konuşulduğu, hukuki anlaşmazlıkların adaletle çözüldüğü, gençlerin sorunlarına çare arandığı bir hayat merkezi olurdu.
O rutin faaliyetleri toplumun tüm katmanlarını tevhid ekseninde dönüştüren birer mektebe, bir akademiye çevirirdi.
Özetle, peygamber bugün aramızda olsaydı, dini bir kültürel etkinlik olmaktan çıkarıp yeniden hayatın ana belirleyicisi haline getirirdi. İmkanların çokluğuna değil, imanın ve mesajın netliğine odaklanırdı.
Tam da bu. Sonuç olarak Mithat Güdü'nün metinleri bize şunu söylüyor. Günümüzdeki sorun imkan, bütçe veya faaliyet eksikliği değil. Asıl sorun bu devasa imkanları ve iyi niyetli faaliyetleri peygamberin metodunda olduğu gibi hayatın merkezine Allah'ın mutlak otoritesini yerleştiren o bütüncül dil ve şuur ile birleştirememek. Bu birleştirme yapılamadığında yapılan her şey ne kadar parlak görünürse görünsün sadece bir rutin olarak kalmaya mahkum.
Ve bu görevin kimseyi ürkütmeme, mevcut düzenle çatışmama gibi kaygılarla daraltılamayacağını da güçlü bir şekilde hatırlatıyor. Çünkü tevhid doğası gereği batıl olan, yanlış olan, adil olmayan her şeye bir meydan okumadır. Onu evcilleştirmeye çalıştığınızda ruhunu öldürmüş olursunuz.
Metnin son cümlelerinden biri bu fikri çok çarpıcı bir şekilde özetliyor. Diyor ki, eğer biz teknolojiyi, sosyal medyayı ve kurumsal imkanlarımızı sadece etkinlik duyurusu için değil, zihinlerin fethi ve tevhidin inşası için kullanmaya başlarsak, o zaman cami içindeki huzurumuz cami dışındaki dünyaya da nizam verecektir. Yani içerideki sükunetin dışarıdaki kaosu bitirmesi ancak bu bütüncül bakışla mümkün olabilir.
Güdü'nün bu derinlemesine analizi hepimize üzerinde düşünecek bir kapı aralıyor. Belki size de. Kendi çevrenizde veya hayatınızda sadece dini hatırlatan etkinliklerle tevhid bilincini gerçekten inşa eden eylemleri nasıl ayırt edebilirsiniz? Sizin mesleğinizde, okulunuzda veya ailenizde o yaşayan bir tevhid kalesi olmak somut olarak ne anlama gelirdi?